SS. Aa, bir dakika, dosyayı aldım mı ben? Adamdan mı dosya alacağım yoksa? Dur bakalım, şunu bir hackleyelim. Selam millet, ben Şefik ve bu da Hacknet, yeni oyunlardan biri değil. Ağustos 2015'te çıkmış. Ben niye oynamışım hatırlamıyorum. Ya bilmiyorum, almışım ama oynamamışım. Şimdi niye oynuyorum? Çünkü çok yeni bir DLC çıktı. Yani 2015 Ağustos'tan 2017 Mart'ın sonuna kadar oyun muhtemelen oynayanlar bitirdi. Çoktan attı sildi ama adamlar 3-4 saatlik bir oynanış eklemişler. Ben onu almadım. Ben o çünkü oyunu oynamadığım için önce bir oyunun kendisini oynayayım diyeyim dedim ve size de göstereyim dedim. Oyun ne? Hackerlık oyunu. İsminden belli zaten. Hacknet. Siz bir hacker olarak size verilen görevleri yapıyorsunuz ama oyunun başında şöyle bir şey var. Size ölen bir hacker'dan mail geliyor zaten. Onun üstüne bu işe girişiyorsunuz. Önce kendi hacker yeteneklerinizi gösteriyorsunuz. Sonra size bir gruba alıyorlar. Grubun adı neydi? Şuradan maillerime bakayım. Welcome. Entropy. Buraya alıyorlar sizi. Sonra sizi biraz daha testten geçirip böyle bir iki tane daha yazılım vererek sizi olaya dahil ediyorlar. Sonra zaten siz takılıyorsunuz. Nasıl takılıyorsunuz? Sizi gruba aldıktan sonra adamlar böyle işte size gelen işlerin, daha doğrusu hackerlara gelebilecek işleri size gösteriyorlar. Siz de onları alarak işleri yapıyorsunuz. Ben size buradan itibaren göstereceğim. Oyun daha gidiyor, daha gelişiyor. Çok fazla hackerlık neyi var diyeyim, detayı var diyeyim ama şu an daha böyle temel şeyleri yapacağım ben size. Şimdi şu benim bilgisayarım. Oyunda böyle bilgisayarlara bağlanıyorsunuz. Sonra onu hackliyorsunuz. Bir bilgisayara girdikten sonra ve o bilgisayarda işinizi hallettikten sonra çıkarken geride iz bırakmıyorsunuz. O çok önemli. Çünkü hacklenebiliyorsunuz. Bilgisayarınız hacklenebiliyor. Bu oyundaki benim bilgisayarım. Bu terminalde her şeyi yapıyorsunuz ve hacklenirseniz gidiyor burası. Çöküyor. Sonra DOS gibi bir ekrandaki şu sağda gözüken aslında yere benzer bir yerden yeniden kurulum yapmaya ve tekrar çalışmaya devam ediyorsunuz. Şu anda benim yapacağım şey ise şu. Ben gruba kabul oldum. Şu bilgisayar neredeymiş? Şu. Aynen. Burada işler var. Buraya giriş yapıyoruz. Buraya daha önce admin olarak giriş yapmıştım. Şimdi kendi hesabım var. Onunla giriş yapıyorum. Login oldum. Bakalım. Şu anda yapılabilecek 6 tane iş varmış. Bir tanesi Point Clicker. Bakalım neymiş? Bir tane şey, müşteri diyeyim. Bir oyun sunucusundaki şeyinin datalarının silinmesini istiyormuş. Enteresan bir talep. Hemen kabul edelim. Kabul edince ise işin maili geliyor. Hemen şuradan basalım. Entropy Mailbot. Bakalım böyle mailler geliyor. Maili okuyorsunuz. Sonra adamın istediği neyse onu yapıyorsunuz. Aslında şöyle bakalım. Bakalım. Adamın nasıl istediği iş. Oynadığı oyun Point Clicker bu arada. Herhalde clicker oyunlarından biri. Bakalım. Serverlarına gir. Benim save dosyamı sil diyor. Kullanıcı adım Manx'miş. Manx. Diyor ki gir oraya, şeyi sil diyor. Save dosyamı sil diyor. Peki sileriz.
Ha, bir daha oynayacaksın. Peki. Burada linki var. Burada da not var. Ha, bunu biliyoruz zaten. Bu biraz işi gösteriyor. Aslında burada bazen notlar da oluyor. Mesela şu kullanıcı adını unutursanız orada nottan bakabiliyorsunuz. Server neredeymiş bakalım. Şurada. Şu server'a bir girelim. Derken bu arada server eğer bir hani site ise sitenin kendisi de gözüküyor. Mesela site böyle bir siteymiş. Point Clicker diye. Bildiğin clicker oyunu bu ya. Auto clicker. Nasıl oynanıyor bu? Yeteri kadar puanım yok. Nasıl oynayacağım ben bunu? Point Clicker. Dur ya, niye böyle oldu? Ben bu oyunu oynamak istiyorum. Hah, evet, klikleyerek puan topluyorum. Scroll yapmışım. Evet, böyle puan topluyorsunuz. Ya böyle oyunları zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur da ben bunu oynamayacağım arkadaş. Gel bakalım. Şimdi şöyle bir ls yazıyorsun. Bu komutları tek tek size söyleyeyim mi? Yani söyleyeyim mi? Böyle arka şeyini görüyorsunuz diyeyim sitenin. Sonra probe yazıp o hacklenebilecek olan şeyi görüyorsunuz. Mesela işte 5 farklı koruması varmış. İşte HTTP, FTP, SMTP, SSH, bunlar üstünden kırabiliyorsunuz. Bunların bazıları için mesela yazılımlarınız var. Örneğin SSH'i kırmak için 22. Onu kırmaya başlıyorsunuz. Sol üstte kodlar ilerliyor zaten. Otomatik kırılıyor ama firewall varsa ya da proxy varsa onları aşmanın farklı yolları var. Şu an bu temiz bir hat olduğu için onu kırabildim. FTP hack'i de almıştım. Yeni sanırım exe'yi. O FTP server'ı da hackleyelim. Mesela şurada open ports required for crack yazıyor. 2. Yani bu 5'in ikisini kırsanız içeri giriyorsunuz. Bu tip bir bilgi var. Bazen içeri girdiğinizde bir tracer çıkıyor. O bitmeden işinizi halletmeniz ya da server'dan çıkmanız lazım. Dediğim gibi kesinlikle geride iz bırakmamız lazım. Şu an kırdık. Port hack 22. Şuradan bu da şifreyi. Yani user'ın, daha doğrusu admin'in şifresini alıyoruz buradan. Bu arada burada birkaç tane yazılım aynı anda kullanabiliyorsunuz ama bilgisayar RAM'i 761 MB. Yani onu aşmamanız lazım. Şu anda login diyelim. Admin points is love. Giriş yaptık. Buradan liste yapıp yine klasörleri görebiliyorsunuz. Tıklayabilirsiniz aslında. Mesela point clicker'a girelim. Important read me don't crash. Mesela içerideki belgelere de bakabiliyorsunuz. Bunu silerseniz sistem crash olur diyor. Dur bakalım. Adamın dosyayı arıyoruz biz. Save. Bu bayağı dosya var. Silme komutu RM. Boşluk bıraktıktan sonra adamın M, E, G ile başlıyordu sanki. Eğer ismi tam hatırlamıyorsunuz ya da komutları tam hatırlamıyorsunuz, tab'a bastığınızda çıkıyor. Man olabilir mi? Aynen bu. Sildim. Adamın şeyini ben oyunda, ama bir dakika, oyunu bozmayayım değil mi? Yok yok, oyunu bozmayayım. Şimdi buradan cd log diyerek log'a girdim. Burayı da yıldız koyarak temizliyorum. Sonra da disconnect yapacağım ki burada izim kalmasın diye benim bütün port açmalarım, ıvırlarım, zıvırlarım gözüküyor. Şimdi abicim senin dediğini yaptık. Reply, send. Aynen bak, başarıyla tamamladık. Bir iş yaptığınızda, bir hack işi yaptığınızda, ki bu benim aldığım ilk işti. Sıralamada yükseliyorsunuz ve birinci sıraya kadar yükselebiliyorsunuz. Şu an 100 kişiden 80. sıraya çıkmışım. iOS Device Scanning yeni bir şey.
Yeni bir teknolojiye ihtiyacımız varmış. Yeni işler için. Peki. Bazı işler hedefin cep telefonuna girmemizi istiyormuş. iOS değil de iOS'muş buradaki de. iPhone'umsu bir işletim sistemi, oraya girmemiz gerekiyor. Bakalım Jason's PowerBook Plus. Ha. Telefona girdikten sonra e-mail şifresinin telefonun sahibinin e-mail hesabının şifresini bulabilirmişiz. Peki yaparız. Bakalım ekstra bilgi var mı? Bu da yeni bir test olacak bizim için. Şurası. Güzel. Probe diyelim hemen bakalım sistemi kırabilecek miyiz? Kolay yine ya. SS. Aa, bir dakika, dosyayı aldım mı ben? Adamdan mı dosya alacağım yoksa? Dur bakalım, şunu bir hackleyelim. Sonra FTP de eklememiz lazım. 21 onu da ekleyelim. Sonra port hack'ten yine şifresini alırız bakalım. Mesela böyle bilgisayarla senkronize olmuş bağlı cep telefonlarını da hackleyebiliyorsunuz. Oradan da data çalabiliyorsunuz. Bu onlardan biri herhalde. Adam bilgisayarından ben dosyayı aldım, onu çok merak ediyorum yalnız. Bunun için bir yazılım gerekiyordu sanki. Evet, o bahsettiğim dosyayı şeye yüklemişler. Bizim bir serverımız vardı. O server nerede bakalım? Bizim böyle dosyaların falan durdu. Bu bizim grubun, Entropy grubunun dosyalarının durduğu, yeni yazılımların geldiği bir server vardı. Oradaymış dosya. Ben o dosyayı almadan gittim tabii. Ha, şurada olması lazım. Hemen login olalım. File system şurada. Ha, bu. Dosyaları almak için de şu komut muydu bakayım. SCP yazdıktan sonra şunu alıyoruz. Güzel. Transfer tamamlandı. Şimdi o bilgisayara bir daha bağlanalım. Login admin tintin 7. Sonra şunu bir çalıştıralım derken RAM yetmedi. Hemen şunları bir kapatalım. Bir daha çalıştır bakayım. Şimdi bu bilgisayardayken tarama yaptığımız zaman bu bilgisayara bağlı cep telefonunu bulacağız. Ki muhtemelen yakında çıkacak. Cep telefonu içinden şifreyi alacağız değil mi? Şifre istemişti bizden. Güzel, cihazı bulduk. Jason telefonu bu. Login admin tin tin 7. Aynı şifre mi? Değil. Admin alpine. Ah, şu mailde şey yazıyordu. Bu cihazların hepsinin şifresi aynıymış. Çok saçma ama girdim. O zaman bunu kırmama gerek kalmadı. Şimdi dosyaları tekrar girelim. Bin boş, home boş, iOS'a girelim. Mail. Mail şifresi. Bir dakika, benden ne istiyordu görev ya? Görev benden ne istiyordu unuttum şimdi. Durun bakalım.
Şu muydu? Değildi. Dön bakayım geri. Bu zaten yaptığımız görev. Bakalım. Telefona gir. E-mail şifresini bul. Tamam. Şifreyi bana gönder. Şifreyi zaten gördük. Tintin 7 değil mi? Tintin 7. Send. Aynen, ben telefona niye girdim o zaman? Mail zaten bulmuştuk. Bir dakika, ben adamın bilgisayara bir daha gireceğim. System file değil. Add, login. Şifre aynıymış. O zaman hemen şuradan izlerimizi kaybedelim arkadaşlar. Adamın telefonuna niye girdik? Şifreyi bulduk zaten. Çok güzel. Telefona gelelim tekrar. Telefonda giriş yapmıştık. Adamın telefonunda başka enteresan bir şey var mı? Sistem dosyaları. Yine bilgisayarına girdim adam. Adamın bilgisayarına girdim. Sürekli ikisi yan yana olduğu için sürekli aynı şeye basıyorum. Disconnect check. Şuradan telefon. System file. Burada ne varmış bakalım. Uygulamalar var. Oyunlar falan var burada. Notlar var. Tortilla notu. Aa, tortilla tarifi varmış. Bak sen. Mail'e girdik zaten. Mail dosyasını da aldık. Sistem dosyaları varmış. Şimdi hemen log'a giriyorum. Şuradan izimi kaybettiriyorum yine. Aynen. Her şeyi bir sil bakalım. Sildi. Tamamdır. Bir işi daha yaptık. Kapat bakalım. Bir görevi daha yaptık. Ve 19. sıraya yükseldik. Bayağı hızlı ilerliyorum çünkü üst üste görev alıyorum. Şu an tekrar iş olan yere bir bakayım. Burası. Login. Şu an 4 tane iş var. Ama siz bu dördünü yaptıkça oyun bitmiyor. Oyun ilerliyor. Yeni görevler geliyor. Yeni yazılımlar geliyor. Yeni hack sistemleri geliyor. Şu an pek kullanmadım. Mesela proxy bir kere kullandım. Firewall geçmeyi hiç denemedik mesela. Firewall geçmek için analiz yapmanız gerekiyor. Analizden şifreyi buluyorsunuz. Sonra şifreyi başka bir kodla giriyorsunuz. O bilgisayarda giriyorsunuz. Bu tip çok fazla görev var. Oyunun ne kadar, yani ne kadar görevi var, ne kadar süresi var. Hani çok çok mu uzun bilmiyorum ama hani görevler bu kadar değil. Onu söyleyeyim. Bir de dediğim gibi yeni bir DLC çıktı. Onda da 3-4 saatlik oynanış süresi varmış. Yani 3-4 saat o götürüyorsa oyunun kendi bence çok daha uzundur. Eğer böyle hackerlık falan merakınız varsa böyle basit, temel böyle belli komutlarla yapılacak hack işlemleriyle böyle hani şu görsellikle özellikle öyle çok daha önce oynadığım bir hackerlık oyunu vardı. O daha görsel gibiydi. Hani Windows'ta falan yapıyorduk. Bu bayağı kod ekranında oynanıyor. Eğer bu tip şey ilginizi çekiyorsa oyunu satın alabilirsiniz. Fiyatını alta yazıyorum. Belki indirime bile girmiştir. DLC çıktı diye. Onunla beraber alırsınız. O halde artık bu videoyu burada sonlandırabilirim. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.